Değil, artık diğer giderler de çok arttığından dolayı e, bu konuda e, devletimizden özellikle toplu ulaşımla ilgili desteklerin bir an önce güncellenmesinden yana taleplerimiz var. İnşallah önümüzdeki hafta e, veya önümüzdeki haftalarda e, Sayın Cumhurbaşkanımızın da e, bizleri toplayıp bu konularla ilgili müjdeler vereceğiyle ilgili bilgiler aldık. Tabii ki taksici arkadaşlarımızın da beklentileri var. İşte e, Ö T V'siz araba ya da e, onların da gider kalemlerinde ilgili sıkıntılar var. E, verdikleri e, her zam aldıkları taksimetre ayarlarıyla ilgili rakamlar var. Bunların e, daha aşağı çekilmesi ve e, esnafın Bağkur, sigorta gibi e, ödedikleri vergilerin e, esnafın e, esnaf açısından biraz daha indirimli olması taleplerimiz var. Bunlarla ilgili e, merkezi hükümetten e, beklentilerimiz e, devam ediyor. Bunun haricinde kamyonlar ve kamyonetlerle ilgili e, bir sonuç çıktı. Bunların K belgeleri ve aldıkları belgelerle ilgili yüzde yetmiş beş oranında bir indirim oldu. E, kamyoncu esnafının bir nebze olsun e, rahatlatacak bir karar bu. İnşallah bu kararların hem e, toplu ulaşımda hem taksi esnafında onların da e, gider kalemlerini rahatlatacak ve bize e, devletin sübvanse edecek kararını almasını bekliyoruz. Ve e, buradan e, Cumhurbaşkanımıza ve gerekli bakanlıklara e, her zaman e, federasyon kanalına dilekçelerimizi iletiyoruz. Onlarla istişare halindeyiz. Federasyonda her gün görüyoruz. Diğer oda başkanlarıyla görüşüyoruz. Ama e, ben en kısa sürede bunlarla ilgili sonuçlar alacağımızı düşünüyorum. Esnafımızın durumu çok zor. Ee, en son işte esnaf kefaletlere bir kredi olayı oldu. Ama kredi almak kolay. Alıyoruz kredileri. Ama para kazanamadığımız zaman ödemekte zorluk çekiyoruz biz bunları. Bugün bir toplu ulaşımla ilgili e, belki sizlerde işte eski araba var, şu var falan diye gündem oluyor. Doğrudur ama diğer illeri de araştırmanızı öneriyorum. Birçok yerde toplu ulaşım kenara çekti. Yani e, para kazanamadı. Artık bu işi yürütece, yürütemediklerinden dolayı kenarda tutuyorlar araçlarını. Ama bizim ETUS'taki hem mal sahipleri arkadaşlarımız tüm özveriyle hala bu işlere devam etmeye çalışıyorlar. Ama bir an önce bu konuyla ilgili de devletimizden gerekli destekleri bekliyoruz. Bu arada Sayın Belediye Başkanımız Recep Gürkan her zaman hem toplu ulaşım hem taksiye hepimize, servisçi arkadaşlarımıza desteklerini hep devamlı sürdürüyor. Ama tabii onun da yetkisi bir yere kadar, bütçesi bir yere kadar. Asıl bizim bu konuyla ilgili hem tabii ki yerel belediye başkanımızdan da beklentilerimiz var ama özellikle merkezi hükümetimizin biraz da taşıma sektörüne destek olmasını talep ediyoruz.